Ah, hayır, o olamaz. Ha? Kes şunu. Beni taklit ediyorsun. Sus. Hayır, sen sus.
Onu tanıyor musun?
Sadece tanımıyorum. Küçük görüyorum. Edriciğimin yanında oturarak ne yaptığını sanıyorsun? Bu benim koltuğum.
Bana bir daha dokunma. Bir daha benimle konuşma. Bana bir daha asla bakma.
Konbanwa Tsurugi-san. Dozo yoroshiku onegaishimasu.
Gabriel-san, son toplantımızdan sonra bu belgeleri getirdim.
Domo arigato, Tsurugi-san.
Lütfen beni takip edin.
Seni tekrar gördüğüme sevindim Kagami.
Ben de Adrien.
Tamam. Bir plana ihtiyacımız var.
Bir plan deyip neyi kastediyorsun?
Bir plan biliyorsun. Sinemanın koltuk haritası. Buna inanamıyorum. Ben iki sıra gerideyken Adrien ve Kagami yan yana mı oturacaklar yani? Bu tamamen saçmalık.
Aa, evet benim koltuğum bile yok.
Film başlamadan Kagami'den kurtulursak senin için fazladan bir koltuk olacak.
Aa, bunu yapamayız.
Bana önceden ne dediğini hatırlıyor musun Marinette? İyi insanlar bir şey yapmadığı sürece kötülük her zaman büyüyecek demiştin. Bugün kötü o ve iyi insanlar da biziz canım.
Aa, bundan pek emin değilim.
İyi, bundan emin olmamaya devam et. Ama yarın Adrien ve Kagami Japonya'ya doğru giden bir uçakta olacak.
Adrien mı? Japonya mı? Hayatta olmaz.
Sence? Şimdiden birlikte filme gidiyorlar. Ebeveynleri de birlikte bildiri imzalıyor.
Bunu yapmasına izin veremeyiz.
Marinette, Chloe ile işbirliği yapmayacaksın değil mi?
Kagami'nin Adrien'i kaçırıp onu Japonya'ya götürmesini engelliyorum. Gerçekten ne planladığını görmek çok hoş.
Ben köpekleri, kedileri tercih ederim.
Tamam, çöp torbası, kepçe. Bu ne? Senden biraz ip almanı istedim.
Tek bulabildiğim bu yemek teli. Bilirsin, kızartmak için.
Yemek pişirme hakkında bir şey bilen birine benziyor muyum sence?
Hey bekle. Chloe, bunu yapamayız.
Dinle Marinette. Eğer bunları feda etmezsen Adrien ömrü boyunca sushi yiyecek. Bak. Bunu mahvetmesen iyi edersin Dupain Cheng.
Bunu senin için yapıyorum Adrien.
Rene Rouge ve kaplumbağa çok yapışkan. Uğur böceğini ben kraliçe arı varken neden onları sürekli çağırdığını anlamıyorum.
Herkese günaydın.
Merhaba Layla.
Evet, gidip sınava çalışalım.
Ne sınavı?
Bu öğleden sonraki bilim sınavı. Hadi sana her şeyi anlatacağım.
Uğur Böceği hakkında mı konuşuyordun?
Sen kimsin?
O Layla, bizim sınıfımızda.
Gerçekten mi? Açıkçası üzerimde büyük bir etki yaratmamış canım.
<laughs> Oh, espri anlayışını seviyorum. Şimdi Uğur Böceği'nin birkaç kez senden bahsettiğini hatırladım.
Ha?
Uğur Böceği'yle mi konuştun?
Elbette. O ve ben çok yakın arkadaşız. Eskiden seninle olduğu gibi yani. Ne zaman onu görmek istersem onu bana getiren sihirli bir güç aldım.
Sihir mi?
Evet, tıpkı onu çağırma sinyaliniz gibi. Benimki her seferinde işe yarıyor.
Kendi bilir tabii ki.
Ne olduğunu bilmek istemiyor musun?
Israr ediyorsan.
İşte şöyle yapacaksın. Gerçekten. Eğer Uğur Böceği sana bunu söylemezse, onun gerçek arkadaşı olmadığını anlarsın.
Devam et, seninle buluşacağım.
Chloe, ne istiyorsun Dupain Cheng?
Layla'nın sana ne söylediğini bilmiyorum ama ona dikkat etmelisin. Ayrıca Uğur Böceği'nin sihirli ya da sihirsiz gelip seni göreceğinden eminim.
Şu an benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, hayır geçmiyorum.
Ne zaman istersem Uğur Böceği'ni görebiliyorum, tamam mı? Bu yüzden kendi işine bak Dupain Cheng.
Kaçamazsın. <laughs>
Ha! Bir şey mi kaybettin? Chloe, Mayura'yı takip et. Büyük ihtimal Hawkmoth'un yerine dönüyor.
Buna pişman olmayacaksın Uğur Böceği. Polen, vızıltılar. Chloe! Nereye gitti? Uğur Böceği benim beceriksiz olduğumu düşünecek. Hı? Arıyla uğraşma, yerinde dur.
Sana bir soru soracağım canım. Uğur Böceği'nin hizmetçisi olmayı seviyor musun? Mucizeni alman için beklemem mi gerekiyor? Sınırsız güçlere sahip olmak istemez miydin?
Bu üç soru oldu.
Bizimle gel Chloe. Ne kadar istersen kraliçe arı olabilirsin.
Uğur Böceği bana yeni bir şans verdi. Yani ben de ona vereceğim.
Pişman olacaksın.
Beni küçümsediğin için sen pişman olacaksın aşağılık kuş. Bunu senden alırsam ne olur? Hayır, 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 hayır. Tekrar nereye gitti? Paris halkı, Mucize Kraliçesi'nin ilk emrini dinleyin. Bundan sonra kimse gizli kimliğini bir sır olarak saklamak zorunda kalmayacak. Bütün mucize kullanıcıları bana gelin.
Evet, evet, artık saklanmak yok.
Nerdy Max, sahte muhabir mi yani? DJ baş ağrısı mı? Uğur Böceği bu ezikleri süper kahraman olarak seçip ne yapacaktı? Aha, basit küçük kim bile. Bir an mucizevi bir şey yapmak için sadece gözlük takman gerektiğini düşündüm. Bunu bilmiyordum. Tatlıymış ama kıyafetlerini çöp tenekesinden alıyor. Aa, hayır, bu olamaz. Aa, olamaz. Çok saçma. Tamamen saçma. Her neyse, mucizelerinizi alın.
Hı? Neden hiçbirini almadılar?
Tabii ki bu şapşalın da görkemli veletin mucizeleri olmadığı için.
Ya da onları zaten birileri takıyor şu anda.
Hadi acele edin ve dönüşün piyonlarım.
Trix atıl.
Kalki, dört nal helal.
Ses. Zamanı kaydır.
Zupu, gösteri zamanı.
Siz Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin köleleriydiniz. Ama bundan sonra Mucize Kraliçesi'nin kraliyet muhafızlarısınız. Uğur Böceği ve Kara Kedi, sizi yenmek için kendi silahlarınızı kullanacağım. Beni seçmediğinize pişman olacaksınız.
Ben Van Fu. Şu andan itibaren mucize kutusunu bırakıyorum. Ve Uğur Böceği'ni yeni gardiyan ilan ediyorum.
Hayır!
Usta.
Hayır, bu benim mucize kutum, benim. Ben gardiyanım, ben kraliçeyim. Hawk Moth, söyle ona kutumu versin.
Ne hayal kırıklığı.
Onlarla ben ilgilenirim. Sen kutuyla ilgilen.
Üzgünüm ama sanırım artık bu bana ait.
Zaten bu kadar şapşal mucizelere ihtiyacım yok. Sadece kraliçe arıya ihtiyacım var. Ayrıca sen eziksin. Ve Paris'te ezik. Annemle New York'a gidiyorum. Ve tek kraliçe arı ben olacağım. Ve dünyayı sensiz kendi başıma kurtaracağım. Hem de saçma, ezik, seçilmiş arkadaşların olmadan yapacağım.
Üzgünüm Chloe. Ama bunu yapmana izin veremem.
Artık durum buysa senin hayranın değilim Uğur Böceği. Seni artık sevmiyorum. Ve yine de annemle gideceğim. Çünkü benimle aynı havayı solumayı hak etmiyorsun.